Dünyanın en tehlikeli ve vahşi yirmi seri katili. Zodiac katili. Katil, Bay Area Press'e gönderdiği şifreli mektuplarla bu ismi aldı. Yolladığı dört mektuptan sadece bir tanesi çözüldü. Zodiac, gazetelere toplamda üç tane şifre gönderdi. bin dokuz yüz altmışların sonu ve bin dokuz yüz yetmişlerin başında Kaliforniya'da aktif olan katil, otuz yedi kişiyi öldürdüğünü söylese de sadece yedi kurban doğrulandı. Dava hala çözülemedi. Donald Henry Gaskins, P V. Gaskins, seksen doksan kişiyi önce işkence yaparak, sonra da sakat bırakarak öldürdüğünü söyledi. bin dokuz yüz altmış dokuzda Güney Amerika'nın sahil yollarındaki otostopçuları öldürmeye başladı. Suç ortağı, Gaskins'in iki genci öldürdüğüne tanık olunca polise gitti. Gaskins önce ölüm cezasına çarptırıldıysa da, cezası sonra müebbet hapse çevrildi. Hapisteyken bir mahkumu öldürerek adına bir cinayet daha ekledi. Tsutomu Miyazaki, Otaku katili. Miyazaki'nin Drakula, Küçük Kız Katili ve Otaku Katili de dahil olmak üzere birden fazla ismi vardı. Bu kadar çok isminin olmasının nedeni, küçük kızları kaçırıp öldürdükten sonra ölüleriyle cinsel ilişkiye girmesiydi. Bir kurbanının elini yiyip kanını içti. Ayrıca öldürdüğü insanların vücut parçalarını korudu ve ailelere cinayeti anlatan kartpostallar gönderdi. Bu olaylardan sonra babası intihar etti ve Miyazaki iki bin sekizde kırk beş yaşındayken asıldı. Ted Bundy. Ted Bundy, tecavüzcü ve nekrofiliydi. Amerika'nın birden fazla eyaletinde aktifti ve otuzdan fazla kadını öldürdüğünü itiraf etti. Kurbanlarını öldürdükten sonra suç mahalline geri dönüp cesetlerle cinsel ilişkiye girdi. En az on iki kurbanının kafasını kesti ve kafaları evinde ganimet olarak sakladı. kırk dokuz yaşındaki Bundy, bin dokuz yüz seksen dokuzda elektrikli sandalyede öldürüldü. Ted'in avukatı, onun kötülüğün tam karşılığı olduğunu söyledi.
Karındeşen Jack, Whitechapel cinayetleri. Gerçek katil asla tespit edilemese de, katilin ismi tüm dünyada biliniyordu. Karındeşen Jack, kurbanlarını öldürdükten sonra organlarını çıkartıyordu. Araştırmalar sonucu tek kişi olduğu düşünülen katilin cerrahi deneyimi olduğuna inanılıyordu. bin sekiz yüz seksen sekiz bin sekiz yüz doksan bir yıllarında aktif olan fail, Londra'nın kenar mahallelerinde sayısız kadın seks işçisini öldürdü. Luis Garavito, canavar. Medya tarafından La Bestia canavar olarak adlandırılan Kolombiyalı, yüz kırk yedi çocuğa işkenceyi, tecavüzü ve cinayeti itiraf ettiyse de, gerçek sayının üç yüzün üzerinde olduğuna inanılıyor. yüz otuz dokuz kişinin cinayetinden suçlu bulunmuş, ki bu bin sekiz yüz elli üç yıl hapse tekabül ediyor. Ancak Kolombiya yasalarında en yüksek sınır otuz yıl olduğu için, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında hapse giren Garavito, işbirliği ve iyi halden dolayı belki daha erken serbest bırakılabilir. Ahmad Suradji. Endonezyalı bir sığır yetiştiricisi olan Suradji, bin dokuz yüz seksen altı ile bin dokuz yüz doksan yedi yılları arasında kırk iki kadını öldürdüğünü itiraf etti. Cesetlerle ritüeller yapan Suradji, ritüelinin bir parçası olarak kurbanlarını bellerine kadar gömerdi ve yüzlerini kendi evinde döndürürdü. Bunun ona daha fazla güç vereceğine inanıyordu. Şeker kamışı tarlasında bulunan cesetlerin katili olduğu kesin olarak kanıtlanınca, Suradji iki bin sekizde idam edildi. Alexander Pichushin, satranç tahtası katili. Ayrıca satranç tahtası katili ve Bitsevski manyağı olarak bilinen Pichushin, vodka ikram ederek evine çağırdığı evsiz adamları öldüren Rus bir seri katildi. kırk dokuz kişinin cinayetinden sorumlu olduğu biliniyor. Kurbanlarının kafalarını tekrar tekrar çekiçle vurarak yarıyor, açılan yarıktan kafalarına vodka şişesi sokuyordu. Başlangıçta bir satranç tahtasındaki kare sayısını tamamlamak için altmış dört kişiyi öldürmek istediğini söyledi. Ayrıca bin dokuz yüz doksan iki yılında elli üç cinayetten hüküm giyen bir başka Rus katilin, Alexander Pichushin'i ile rekabet halinde olduğuna inanılıyor. Andrei Chikatilo, Rostov kasabı.
Rostov kasabı olarak adlandırılan Andrei, bıçağını kullandığında psikolojik bir rahatlama yaşadığını ve yok edilmesi gerektiğini söylüyor. Kendini doğanın bir hatası olarak adlandıran Chikatilo, bin dokuz yüz yetmiş sekiz ve bin dokuz yüz doksan yılları arasında Rusya'da elli üç kadına ve çocuğa saldırdıktan sonra onları sakat bırakıp öldürdüğü biliniyor. bin dokuz yüz doksan ikide yakalandıktan sonra, bin dokuz yüz doksan dörtte idam mangası tarafından öldürüldü. Charles Edmund Cullen, Ölüm Meleği. Cullen birçok hastanede hemşire olarak çalıştıysa da, garip davranışları yüzünden hepsinden kovuldu. bin dokuz yüz seksen dörtten iki bin üçe kadar New Jersey'de kırk tane yaşlı hastayı reçetesiz ilaçlarla zehirleyerek öldürdüğünü itiraf etti. Bir meleğin yapacağı gibi hastaları acılarından kurtarmak istediğini belirtti. Cullen ömür boyu hapse mahkum edildi. Patrick Wayne Kearney, çöp poşeti katili. Çöp poşeti katili olarak da bilinen Kearney, bin dokuz yüz yetmiş beş bin dokuz yüz yetmiş yedi yılları arasında aktif olan bir seri katildir. Yüksek bir zekaya sahip olan Kearney, otuz iki homoseksüel erkeği öldürdüğünü itiraf etmiştir. Kurbanlarının cesetlerini Kaliforniya otobanında çöp poşetine sararak atan katil, yirmi bir cinayetten suçlu bulunmasına rağmen itirafından dolayı ömür boyu hapse mahkum edilmiştir. Dennis Rader, B T K katili. bin dokuz yüz yetmiş dört ve bin dokuz yüz doksan bir yılları arasında Wichita, Kansas'ta on kişiyi öldüren Rader, B T K ismini kullanarak polislere mektuplar göndermiştir. B T K, bind, torture, kill, bağla, işkence yap, öldür anlamına gelir. Kurbanlarını bir süre takip ettikten sonra evlerine girip, onları bağlayıp boğardı. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında ortadan kaybolduktan sonra, iki bin beş yılında yetkililere yolladığı bir disk sayesinde bulunmuştur. Suçlarını itiraf etse de art arda on müebbet hapis cezası almıştır. En erken serbest kalma tarihi yirmi altı Şubat iki bin yüz seksendir. John George Haigh, asit banyosu katili. Haigh, bin dokuz yüz kırklı yıllarda İngiltere'de faaliyet göstermiştir. dokuz kişiyi öldürdüğü söylense de altı kişinin cinayetinden suçlu bulunmuştur. Haigh, zengin insanları kolayca kendine çeker, onları bir depoya götürür ve orada vurarak öldürür. Öldürdüğü kurbanlarının bedenlerini sülfürik asit içinde eritip, mallarını sahte belgelerle satmıştır. bin dokuz yüz kırk dokuzda idam edilmiştir. Paul Knowles, Casanova katili.
Knowles cazibesini insanları kendine çekmek ve güven sağlamak için kullanmıştır. Toplam on sekiz kişiyi öldürdüğünü söylese de gerçek sayının çok daha fazla olduğu düşünülmektedir. Kurbanları kadın, erkek ve çocuklardan oluşmaktadır. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında kaçmaya çalışırken bir F B I ajan tarafından öldürülmüştür. William Bonin, otoban katili. bin dokuz yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz seksen yılları arasında en az yirmi bir genç erkeği işkence ve tecavüz ederek öldürmüştür. Cesetleri Güney Kaliforniya'daki otobanlara atmıştır. on dört kişiyi öldürdüğünü itiraf ettikten sonra bin dokuz yüz doksan altı yılında zehirli iğne ile infaz edilmiştir. Aileen Wuornos, canavar. Wuornos seks işçisi olarak çalışırken yedi erkeği vurup paralarını çaldığını itiraf etmiştir. Kurbanlarının ona tecavüz girişimde bulunduğunu ya da tecavüz ettiğini iddia etmiştir. Zehirli iğneyle bin dokuz yüz doksan iki yılında idam edilmiştir. Jeffrey Dahmer, Milwaukee Yamyamı. Jeffrey Dahmer bin dokuz yüz yetmiş sekiz ve bin dokuz yüz doksan bir yılları arasında on yedi adamın ve erkek çocuğunun bedenlerini parçalara ayırmıştır. Nekrofili hastası olan Dahmer, kurbanlarının vücut parçalarını yemekten zevk alırdı. Potansiyel bir kurbanı onu yendikten sonra yakalanmış ve bin dokuz yüz doksan iki yılında on beş kere ömür boyu hapis cezasına çarptırılsa da, iki sene sonra Kolombiya Islah Kurumu'nda dövülerek öldürülmüştür. John Wayne Gacy, katil palyaço. bin dokuz yüz yetmiş iki bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılları Chicago, Illinois'te aktif olan Gacy, otuz üç genç ve ergen erkeği cinsel saldırılarda bulunduktan sonra öldürmüştür. Katil kurbanlarını para ve iş vaatleriyle evine çekmiş ve onları turnike yöntemiyle boğarak öldürmüştür. Cesetlerin yirmi altısını evinin altına gömmüş, daha sonra da onları Des Plaines ırmağına atmıştır. otuz üç cinayetten suçlu bulunmuş ve on Mayıs bin dokuz yüz doksan dört tarihinde infaz edilmeden önce on dört yıl ölüm hücresinde kalmıştır. Sells, Gaddar Teksaslı.
bin dokuz yüz seksen beş bin dokuz yüz doksan dokuz yılları arasında yetmiş kişiyi öldürdüğünü söylemiştir. Sells, on yaşındaki bir kızın odasına zorla girmiş ve onu bıçaklayıp ölüme terk etmiştir. Ancak küçük kız hayatta kalmış ve polise Sells'in detaylı tarifini vermiştir. Ölüme mahkum edilmiş ve iki bin on dört yılına kadar Teksas'ta yüksek güvenlikli bir hapishanede ölene kadar ölüm hücresinde tutulmuştur. Pedro Rodrigues Filho, Brezilya manyağı. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında tutuklanan Pedro, iki bin üç yılında en az yetmiş bir insanı öldürmekten suçlu bulunup yüz yirmi sekiz yıl hapis cezasına çarptırıldı. İlk cinayetini on dört yaşında işleyen Filho, hapishanedeyken kız arkadaşının ölümünün intikamını almak için yerel uyuşturucu satıcılarına ciddi zararlar vermiştir. Filho hapishanede babası da dahil olmak üzere en az kırk yedi mahkumu öldürmüştür. Devam eden cinayetleri, cezasının dört yüz yıla çıkarılmasına yol açmıştır.